Gözlüklerin yapımında fiziğin hangi alanın ortaya koyduğu bilgilerden yararlanılmıştır? Gözlükler bildiğiniz gibi mercekler içerir. Mercekler ışığın kırılması ile ilgilidir. Dolayısıyla ışık olayları ile ilgilenen fiziğin alt dalı gençler optiktir diyoruz. Bu yüzden cevabımız C seçeneği. Yukarıdaki tabloda 1, 2, 3 ile verilen boşluklara yazılması gerekenler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Evet, fiziğin alt alanı ve alanın konusu. Cisimlerin hareketleri gençler kuvvet hareket olaylarıyla mekanik ilgilenir. 2. Enerjinin madde içinde yayılması. Evet gençler, enerji iletimi varsa bir maddenin içinde bu ısı enerjisinin iletimidir. Dolayısıyla ısı sıcaklık olaylarıyla termodinamik ilgilenir. 3. Işığın davranışı ışık olaylarını inceleyen optiktir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Yukarıdaki kavramlar ile alanların ilişkisi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? K. Cisimlerin hareketleri. Kuvvet hareket, mekanik demiştik. L. Enerjinin madde içinde yayılışı. Evet, ısının iletimi gençler. Dolayısıyla termodinamik. M. Atom çekirdeğinin yapısı. Dikkat edelim. Atom çekirdeğini nükleer fizik inceler. Atomun genel yapısı deseydi atom fiziği yazardık. N. Işığın davranışı, ışık olaylarını optik inceler. Bu yüzden cevabımız B seçeneğidir. Buna göre fizik ile ilgili verilen olaylardan hangileri katı hal fiziği ile ilişkilendirilebilir? Katı hal fiziği gençler kristal yapıdaki maddelerin termal, elektrik, optik, esneklik gibi özelliklerini inceler. 1. Isı ve ses yalıtımında cam yünü kullanılması. Evet gençler, katı hal fiziği ile ilgilidir. Aynı zamanda termodinamik ile ilgilidir. Evet. Ne demiştik? Maddelerin termal özelliklerini de inceler. 2. Tesisatta kullanılacak plastik boruların dayanıklılığı. Bu da yine katı hal fiziği ile ilgilidir. Hem mekanik ile hem de katı hal fiziği ile ilgilidir diyebiliriz. 3. Suyun üst katlara çıkması için hidrofor kullanılması. Gençler burada suya bir basınç uygulanır ve üst katlara çıkması sağlanır. Basınç tamamen mekanik ile ilgilidir. Pencere sistemlerinin ısı yalıtımına uygun üretilmesi yine gençler katı hal fiziği ile ilişkilendirilebilir. Bu yüzden cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 4. Evet, yukarıda bir ifade verilmiş. Bu ifadeye göre verilenlerden hangileri nanoteknolojinin popüler konuları arasında yer alır? Yapay zeka, evet, nanoteknoloji ve atom fiziğinin uygulamalarından biridir. Kuantum bilgisayarlar, 3D yazıcılar da yine nanoteknolojinin popüler konuları arasındadır. Bu yüzden cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3. Atom ve molekül fiziği, atomun ve moleküllerin yapısını, enerji düzeylerini, moleküller arası bağlar ve elektronun geçiş spektrumu gibi olaylarını inceler. Atomlar çok küçük olduğundan atomik ışımalar özel tekniklerle incelenir. Bu ışımalar atoma ait karakteristik özellikleri tanımlar. Bu bilgiler göz önüne alındığında verilenlerden hangileri atom ve molekül fiziğinin inceleme alanına girer?
1. Atomda yayılan ışımalar incelenerek atomun özelliklerinin belirlenmesi. Evet, paragrafta bununla ilgili de bir bilgi verilmiş. 2. Molekül oluşumu sırasında atomlar arası bağlar. Evet, yukarıda yine bununla ilgili bir bilgi verilmiş. 3. Çekirdek tarafından yapılan radyoaktif ışımalar. Gençler, çekirdek tarafından yapılan radyoaktif ışımalar nükleer fiziğin konusudur. Nükleer fizik, atom çekirdeğinin yapısını ve çekirdekteki gerçekleşen ışıma olaylarını inceler demiştik. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği 1 ve 2. Bu paragrafa göre verilenlerden hangileri nükleer fiziğin çalışma konuları içinde yer alır? 1. Tarihi eserlerin ve fosillerin yaşının hesaplanması. Evet, paragrafta görüyorsunuz arkeolojik yaş tayinleri. 2. Moleküllerin atomlarına ayrılması. Hayır gençler, bu atom fiziğinin konusudur. Yukarıda da bununla ilgili bir bilgi verilmemiştir. 3. Bazı hastalıkların teşhisinde PET cihazlarının kullanılması. Evet gençler, PET cihazı nükleer fizik sayesinde geliştirilmiştir ve hastalıkların teşhisinde kullanılır diyoruz. Bu yüzden cevabımız D seçeneği 1 ve 3'tür. Fizik ile ilgili verilen aşağıdaki olaylardan hangisi yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilişkilendirilemez? A. Uzaya gidiş geliş sürelerinin kısaltılması için gerekli enerji kaynaklarının araştırılması bununla ilgilidir. CERN laboratuvarlarında yapılan parçacık hızlandırma deneyleri yine yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilgilidir. Güçlü lazer ışınlarının elde edilmesi, evet. Elektrik jeneratörlerinin kullanılması gençler bu elektromanyetizma ile ilişkilendirilir. E. Yıldızların oluşumu, evet gençler burada da yine yüksek enerji gerektirdiği için bu da yine yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilişkilendirilebilir diyoruz. Yüksek enerji ve plazma fiziği ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Parçacık fiziği olarak da adlandırılır. Evet gençler, yüksek enerji ve plazma fiziği aynı zamanda atom altı parçacıkların özelliklerini de inceler. B. Güneş ve diğer yıldızların yapısını, enerji kaynaklarını inceler. Evet. C. Yıldızların yörüngelerinin belirlenmesi için araştırmalar yapar. Gençler, yıldızların yörüngeleri mekanik ile ilgilidir diyoruz. Bu yüzden cevabımız C seçeneğidir. D. Yıldızlarda enerji üretimini inceler. Evet gençler, yüksek enerji gerektirir. Uzay ve roket sanayisi ile ilgili çalışmalar yürütür. Yine bu da söylenebilir diyoruz. Cevabımız C seçeneği. Evet, yukarıda verilen düşünce ifadelerinden hangileri ile desteklenmektedir? 1. Galileo'nun gök dürbününü bulduktan sonra yeni gök cisimlerinin keşfedilmesi. Evet gençler, bunu söyleyebiliriz. Çünkü yapılan bir keşif sonucunda doğayı daha iyi anlamamız sağlandı. Yani gök cisimlerin keşfedilmesi sağlandı diyebiliriz. 2. Newton'un dinamik prensiplerini ortaya koyduktan sonra mekanik biliminin gelişmesi. Evet, Newton bu prensipleri ortaya koyduktan sonra sorulan sorular yeni soruları ve yeni cevapları ortaya çıkarmıştır ve mekanik bilimi gelişmiştir. 3. Pascal'ın basınç konusuyla ileri sürdüğü ilkelerin havacılık çalışmalarını tetiklemesi. Evet, bilim soru sordukça gelişmiştir. Daha sonra bununla ilgili yeni çalışmalar ortaya çıkmıştır diyebiliriz.
Bu yüzden cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3'tür. Fizik bilimi doğa ve evrene dair sorular sormaktadır. Hangisi fiziğin sorduğu sorulardan değildir? A. Gökyüzü neden mavidir? Evet gençler, bu ışık olayıdır ki atmosferde mavi rengin daha çok saçılmaya uğramasından dolayı gökyüzü mavidir. Cevabını da bu şekilde veriyor. Serap olayı neden olur? Evet, bu da ışığın tam yansıması ile ilgili bir durum. Ses geceleri neden daha iyi duyulur? Evet, sesin iletimi, ses konusu da yine fiziğin sorduğu sorulardandır. D. Dolunayın insan psikolojisi üzerinde ne gibi etkileri vardır? Gençler, psikolojiyle fizik ilgilenmez diyoruz. Ancak dolunayın oluşumu veya yörüngesinden, hareketinden bahsetseydi olabilirdi diyoruz. Bu yüzden cevabımız D'dir. E. Uzayın bir sınırı var mıdır? Yine uzayda fiziğin konuları arasında yer aldığı için bu soruyu da soracaktır. Bu yüzden cevabımız D seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye ya da dünyada faaliyet gösteren bilimsel araştırma merkezlerinden değildir? ESA Avrupa Uzay Ajansı'dır gençler. TÜBİTAK bildiğiniz gibi Türkiye'de bulunuyor. TEMA gençler doğayla ilgili bir vakıftır. Dolayısıyla bilimsel araştırma merkezi değildir. NASA yine Uzay ve Havacılık Dairesi'dir. TAEK yeni adı TENMAK'tır gençler. Türkiye Atom ve Enerji Kurumu anlamındadır. O yüzden cevabımız C seçeneği.